seksen askeri faşizminin üniversiteyi zapturapt altına alma aracı olan YÖK kırkıncı yılını doldurdu. Bu altı Kasım vesilesiyle kırk yıldır direnen, mücadele eden öğrenci gençliğe selamlarımızı ileterek sözlerime başlamak istiyorum. Bugün işçi, işsiz, liseli, üniversiteli öğrenci gençlik, genç kadın ve L G B T artılar yoksulluk ve geleceksizlik girdabında. Genç kadın ve L G B T artılara dönük erkek egemen heteroseksist politikalar uygulanmakta, haklarına, hayatlarına dönük özel saldırılar örgütlenmekte. Yoksul semtlerde geleceksizlik ve işsizlik, yoksulluk girdabında e, olan işçi, işsiz, emekçi e, gençlik, uyuşturucunun yaygınlaştırılması, çeteleştirme politikalarıyla e, çürütülmek ve mücadeleden kopartılmak istenmekte. E, bugün liselerde iki yıldır pandemi gerekçesiyle e, evlerine kapatılmış, sokağa çıkma yasağına e, muhatap kılınmış liselilerin e, niteliksiz, paralı, e, cinsiyetçi, e, heteroseksist, tekçi, faşist e, eğitim sistemi altında kendi nesillerini yaratmak istiyorlar. E, zamanında söyledikleri, dile getirdikleri biçimde liseli gençliği e, özgürlük mücadelesinin, e, öğrenci gençlik mücadelesinin saflarından yalıtmak, kopartmak e, istiyorlar. Bugün üniversitelerde kayyum rektörler atıyorlar, e, polis ablukasını alıyorlar üniversiteleri. Özel güvenlik birimi alt, adı altında e, üniversitelilerin sosyal ve e, siyasi haklarını e, şiddet yoluyla bastırmaya, engellemeye e, çalışıyorlar. E, toplam tablo bakımından, bakımından gençliğin e, geleceksizlik ve yoksulluk koşullarında e, söz, eylem, örgütme, örgütlenme hakkının tamamen gasp edildiği, e, onun erkek egemen heteroseksist politikalarla, ırkçı, faşist, şovenist politikalarla zehirlenmek istendiği e, ve özgürlüğe, ma, özgürlüğünden mahrum bırakıldığı e, bir tane tabloyla karşı karşıyayız. İşçi işsiz gençliğin sömürüsü derinleşirken, e, öğrenci gençliğe dönük lise ve üniversitelerde e, paralı eğitim sorunu derinleşirken ve e, faşist eğitim sistemi aynı zamanda e, üniversitelerdeki faşist hakimiyet, hegemonya derinleşirken öğrenci gençlik ve e, toplamdaki gençlik kesimleri, genç kadın ve L G B T artılar e, direnmeye, sokaklarda sözünü söylemeye, e, güçlerini birleştirme, e, birleştirmeye devam ediyorlar.
Ee, özgürlükten mahrum bırakılıyorlar. Söz, eylem, örgütlenme hakları gasp ediliyor. Ee, önlerine polis barikatı kuruluyor ancak e, polis barikatlarını tanımıyorlar ve sokaklara çıkmaya devam ediyorlar. İşte sosyalist gençlikte e, kendisini bugünkü bu e, gençliğin mücadele istemine, arzusuna, e, o korku duvarını aşma potansiyeline, e, o militanlığına yaslamak istiyor. Buradan e, güç almak istemekte. Liselerde, üniversitelerde ve mahallelerde faşist çeteleri palazlandıran, bugün mültecilere, Kürt halkına, H D P'ye dönük e, ırkçı faşist çeteler yoluyla saldırılar e, düzenleyen bir siyasi iktidar var. Gençlik e, içerisinde de bu faşist çeteleri yaymaya ve derinleştirmeye çalışıyorlar. Faşist çeteler tarafından, burjuva faşist medya tarafından öğrenciler, mücadeleci öğrenciler, devrimci öğrenciler hedef gösteriliyor e, ve faşist çeteler palazlandırılmaya devam ediyor. İşte tüm bu tabloda gençliğin faşist terörle bastırılamadığı e, ve A K P M H P faşizmine karşı öfke biriktirdiği ve bu öfkesini e, sokağa taşma, e, öfke biriktirdiği ve bu öfkesinin e, zaman zaman sokağa aktığını görüyoruz, görmekteyiz. E, egemenler gençlik yığınlarını kazanmak istiyorlar. Özel politikalar e, uyguluyorlar gençlik yığınlarını e, kazanmak için ve bastırmak, onların öfkesini bastırmak için. Ancak e, gençlik en yakıcı sorunu olan faşist şeflik rejimine karşı e, öfke biriktirmeye, bu öfkesini yansıtmaya devam ediyor. Korku duvarını aşma eğilimi bugün gençlik e, cephesinde çok güçlüdür. E, biz de e, bu eğilime yaslanmak istiyoruz. Bizim sosyalist gençlik olarak gençliğe çağrımız, işgalci savaş politikalarına, şovenizme, Kürt halkına dönük saldırılara karşı halkların eşitlik ve özgürlük mücadelesinden yana eylemli bir tutum almalarıdır. Geleceksizlik ve yoksulluk girdabında ki gençliğin e, bu öfkesini, bu sorunlara karşı e, sosyalist saflarda e, örgütlenmesini, öfkesini örgütlenmeye e, çağırıyoruz. Erkek egemen heteroseksist politikalar e, karşısında genç kadın ve L G B T artıları sokakta isyanını yükseltmeye çağırıyoruz. E, üniversitelerde, liselerde, mahallelerde ırkçı faşist saldırılara karşı, faşist çetelenmelere, e, yapılanmalara karşı e, antifaşist temelde birleşik bir mücadele örmeye, birleşik direniş örmeye çağırıyoruz gençliği.